Hep ikiye bir kalıyorum.
Onlar beş kişi bekliyor. Üç kişi doğdu. Bir tanesi bomber'ı muhakkak doğacak. O da bekliyor.
Doğdu zaten havalimanının üstünde abi.
Tamam. Ben bomber'a gidiyorum direkt. Abi iki kişi doğdu Karabaşak karada. Bir kişi doğdu yani. Uçak savarları muhtemelen var. Onu bulabilirsin.
İnşallah bulabilirim bakalım. Gördüm sanki.
Baba sen o zaman bombere gidiyorsan bomberi kesin al.
Oğlum bir senedir oynamaya gelmiyorum. Oyunu halen daha öğrenememişsin ya.
Abi bombere gidiyorum.
O zaman alacaksın.
Dönüyor abi. Alacağım da nasıl alacağım?
O zaman o döner dönmez sen de dön. Peşine gitme.
Bu S B iki C dört ya amına koyayım.
Yetişemezsin zaten uçakla.
Yetişirsin yetişirsin.
Fatih abi ben aşağıda oynayacağım. Yükselemem ben.
Bu S B S B.
Doğun. Ama şey bir dakika, doğmayın doğmayın doğmayın, bekleyin.
Dönmüyorum ben bunu.
Bomberları sonradan doğabilir.
Avcı göremedim. İki tane avcı,
Var var.
Doğsun doğsun.
üç, üç tane avcı gördüm.
Avcıları var.
İşaret alabilir miyim?
Birbirini vuruyor lan o tamam bunlar.
İşaret alırsa sıkıntı. Benim kulaklar açılıyor işaretler.
Evet, sen kendi takım arkadaşını vurmaya çalışıyor.
Bombalarını atıyorlar lan.
Aa vurdu, kendi takım arkadaşını vurdu.
Gördüm tamam.
Bak geliyor geliyor. Tam önümde.
Gördüm.
Abi uçak savarı gördüm de dalamıyorum.
Sen neredesin şey?
Onun dikkatini dağıtmam lazım.
Ben buradayım. Tam aşağıdayım.
Ben yukarıdayım.
Beyler C yapıyoruz, gelin.
Kritiko. Diğeri de geldi üstüme.
Tamam ben de diğerini... Tamam kaç diğerinden kaç. Bana geliyor.
Tanklar C.
Onun arkasındayım.
Onu da vurdum. Vurdum onu ben. Diğeri nerede?
Tamam stala düştü abi. Diğeri ya, kritik yemişti F sekiz F. Arkama döndü. Gördüm onu şimdi.
Gördüm. O düşüyor düşüyor.
Düşüyor mu? Yo düşmüyor abi o ya. Düşüyor dedi burada ya.
Yok.
Bir tanesi bana geliyor.
Işık atsana şey.
Dumanı açtım abi. Arkamda adam.
Yok yok şey. Neredesin?
Öldürdüm diğerini de.
Arkamda avcı var. Havalimanına gidiyorum ben.
Ha gördüm.
Abi yangınım sönmedi ya. Bir türlü.
Şey sen neredesin?
Ben mi? Ben ışık açtım abi.
Ben yana
Öldü mü? Tamam.
Öldü diğeri. Sen neredesin?
Tamam.
Abi
Buraya kim gidiyor benimle?
Üstteki misin?
havalimanı...
Şey.
Diğer avcı havalimanından size doğru geliyor bak.
Gördüm gördüm gördüm.
İşaretlediğim yere işaretlediğim yere bir kişi gitsin.
Tamam gördüm ben de.
Abi ben sönemiyorum. Daha başka.
Yarmagül.
Abi onunla dalaşa git sen.
Efendim.
Ben dönüp duruyorum onu.
Ateş, o işaretlediğim araya sen gider misin?
Tamam. Onu ben alırım.
Ben geçiyorum oraya zaten.
Abi S B iki C dörtleri havalimanına indi şimdi.
Aldım aldım.
Tamam abi.
A, e, e, Fatih abi, uçak savarlarının dikkatini dağıtır mısınız? Onu bir alayım ben.
Uçak savarı ben dağıtabilirim.
Neredesin?
Ben dağıtabilirim.
Tamam. Ben S B ikiye gideyim mi?
Şu tarafta.
S B ikiye git abi, ben onu dağıtmaya gidiyorum.
Bir dağıt. Tamam, uçak savarının dikkatini dağıt, bombayı çakayım kafasına.
Tamam.
S B iki nerede?
Ölme. Dikkatini dağıt.
Tamam dağıtıyorum dağıtıyorum.
Dağıt sen dikkatini, ben dalıyorum.
Sesini duyuyorum da kendisini göremedim.
Havalimanında, havalimanında S B.
Tamam gördüm.
Sana bakıyor ya.
Bana sıkıyor.
Vur vur vur. Kar- Alkerim.
Benim patlayıcı mermi abi. Bunu bir şey yapamam ki.
Dikkatini dağıtsan yeter.
Yarma gün nereye gidiyorsun?
Tamam dağıttım. Sana bakıyor.
Araya girdim abi işte.
Alkerim'e bakıyor.
Aa kanadımı vurdu. Sen halledersin.
Yüksekten atsam aynı yerinde duruyor zaten.
Dönün B'ye.
Hareket ediyor abi.
Tamam. Ben havaalanına gidiyorum kanadım kopup.
Git git.
Aşkına bak yine gidiyorum ha.
Helal lan. <laughs>
<laughs> Mermi değiştirip geleceğim.
B'yi çekin lütfen.
Köprü altı mı bu ibne ya, gözükmüyor.
Bu jet sizin
Mot
Ee, bakayım.
mi ya?
motor yok, motoru
Bizim bizim.
E, bizim bizim.
kapattım. Motoru kapattım, gidiyorum. Hiç beni duymuyor.
Göremedim ya. Sağ köprü muhtemelen. Sağ köprü.
Sorun yok, çıkacak oradan nasıl. Uçak savarları da yok. Bomba atarım ben. Başka nerede adam var onları görmeye çalışıyorum.
Helal lan.
<laughs>
Beyler niye bu kadar geride kaldınız ya? Niye?
Arkadaşlar hava temiz.
Çökün B'ye.
B'ye basalım mı?
Çok esma.
Bomba alıp geleyim mi arkadaşlar? Gerek var mı benim bomba getirmeme?
Ne olur ne olmaz al abi.
Sen spotla istersen abi ya.
A'dakini de gördüm.
Abi ben muhbirlik yapamam.
Tamam o zaman.
A'daki adam burada ilerliyor, bomba atacağım.
Uçak savar var mı?
Yok, öldürdük.
Yok.
O zaman ben gidiyorum bombaya.
A'daki adam da öldü.
Son iki. Son bir pardon.
Ulan ödüm koptu ya.
Bi- bu bizden mi değilse bomba atacağım.
Savaşan dedim, merak ettim.
Abi birse ben gitmem.
Ben
Bu benim. Bu benim.
Bu sen misin? Tamam.
Birse gitmem.
Bu benim.
Tamam. Vallahi bombayı yiyordun.
Zaten ya iki tane.
Ben bulayım şimdi. Aa burada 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 burada. Pardon, o yarma gülmüş. Yarma gül sana taktım ben ya. Kusura bakma artık.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yok.
Ateş ben olsam bu filo maçında bir dakika daha durmam, çıkar giderim.
Nerede kafasına bomba atayım.
Yok yok, ona inanma sen.
Bak Berkay.
O, o, o bekliyor ki takım bozulsun.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, elinize sağlık. Çok güzel.
Ah.